Evet arkadaşlar, iMac A1419 2014 anakartımızın CPU slotu bu şekildeydi. Kullanıcı açmış, temizlemeye çalışmış ve CPU slotunu takarken birkaç pin değmiş. Sonradan da herhalde sinirlenmiş, komple böyle bu şekle getirmişti. Bu CPU slotunu biz değiştirdik. Şu anda test etmek için monitörüme bağladım. Ve başarılı bir sonuç aldık. CPU slotunu değiştirdik, görüntü aldık. Şu an cihaz tetikledi. Şu an görüntü verdi. Flash disk takılıydı. Ondan dolayı başka bir sisteme geçti. Şöyle yapacağım. Ekran pembe duruyor ama o HDMI kablo ile ilgili. Yapılan işleme bir ilgisi yok. Şu an sistemi seçiyorum. Yani şunun içerisinde test sistemim var. Bunu seçiyorum. Şu anda sisteme geçiyor. Yani yaptığımız işlem başarılı oldu. Bu cihazlarda genelde bu tip sorunlara çok rastlanıyor. Çünkü CPU'yu takarken anakartı şu, başka bir anakart bu. CPU'su böyle çok arada olduğu için bir yandan elle tutup bir yandan montajını yapmak gerekiyor. Onu da bazı kişiler beceremiyor. Ondan dolayı da bu tip sorunlar oluşuyor. Bu tip bir durumda anakartı komple değiştirmenize gerek kalmadan sadece CPU slotunu değiştirerek tekrar kullanılabilir hale sokuyoruz. Pahalı da bir anakart. Yani şu anki fiyatları 2015'in 7-8 bin civarı. 2014-2003 biraz daha ucuz. 2012. Ama anakart değişimine gerek kalmadan bu şekilde sadece CPU slotunu değiştirerek sorunu çözebiliyoruz. Bunlarda ekran kartı problemleri de oluyor. O sorunu da çözüyoruz. Başka bir anakartın, bu anakart ekran kart değişim için geldi mesela. Bunda ekran kartı ve ekran chipsetini ve RAM'lerini değiştirip o şekilde bir işlem alacağız. Müşterimizden bu şekilde geldi. Bu arada sistemi açıldı. Enter diyorum.
Tabi USB'den çalıştırdığımız için biraz yavaş çalışabilir. Bir de diğer donanımlar takılı değil. Evet, şimdi açıldı. 1 2 3 4 şifremiz. Şu an ben test amaçlı sürekli bu işlemleri yaptığımız için, çünkü kendi soğutucusunu takmak zor oluyor biraz. Sök tak biraz zor oluyor ve zarar verebiliyoruz birkaç defa söküp takmaktan sonra vida yerlerine, işte CPU slotuna. Ondan dolayı ben test için böyle bir aparat yaptım. Yani CPU bakırını kestim, sadece burası kaldı. Ekran kartı üzerine de böyle termal soğutucu koyuyorum. Test için herhangi bir problem yaratmıyor. Yani çalışabilir, problem olmaz. Şu anda bakıyoruz. Yani gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Tabii yavaş çalışması dediğim gibi USB'den kaynaklanıyor ve diğer donanımların takılı olmadığından kaynaklanıyor. 2013'müş bu arada cihazımız. Şu anda her şey normal bir şekilde görüyor. Ekran kartını da görmüş, 1 GB. Gayet sağlıklı bir şekilde tekrar çalışabilir hale getirdik anakartımızı. Sizin de bu tip sorunlarınız olduğunda ekran kartı olsun, bu tip CPU slotları olsun, iMac'e özel veyahut da anakartın diğer bölgeleriyle ilgili probleminiz olsun, bizimle iletişime geçebilirsiniz. Linkimiz açıklamada var ve adresimiz budur. fsbnotebook.com'dan da ulaşabilirsiniz. MacBook'larla ilgili olsun, iMac'lerle ilgili olsun, her türlü konuda yedek parça, alım, satım ve teknik servis konusunda hizmet vermekteyiz. Böyle bir probleminiz olduğunuzda veyahut da başka sorunlarınızda bekleriz. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.
If you try, is it cool?